Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca derslerimizin 15.sinde Konya'da Mernek Yaylası'nda bulunan camiye bir hoca efendinin atamasıyla ilgili bir arşiv vesikası. Evet, bizler de Konya'dayız bu cihette arkadaşlar. Tüm Konya'mıza selamlar, sevgiler. Tabii ki Konya nezdinde bütün Türkiye'ye arkadaşlar buradan bizleri takip eden kardeşlerimize selamlarımızı, muhabbetlerimizi iletiyoruz. Bizde arkadaşlar il ayrımı yok. Hepsi, bütün şehirlerimiz bizim kardeşlerimiz arkadaşlar. Peki hemen Bismillah diyerek başlayalım. Burada arşivlerde Besmele'nin işareti var arkadaşlar. Böyle yahut noktalı gelebiliyor. Bu arşivlerde Besmele-i Şerif'in yani Bismillahirrahmanirrahim'in işareti, sembolü, kalıbı, kalıp imlası. Türkiye Cumhuriyeti, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında 1925'te kaleme alınmış bir arşiv vesikası. Konya Vilayeti. Zıvarık arkadaşlar nahiyesi yazıyor. Şurada bir datın noktası var. Zıvarık Konya Altınekin'in eski adı arkadaşlar. Ben de tabii bu vesikayı okurken birden şaşırdım. Neymiş burası falan diye araştırma yaptım. Altınekin'in ismiymiş arkadaşlar. Nahiyesi Müdüriyeti. Evet, Zıvarık Nahiyesi Müdüriyeti. Umumi numarası 485, hususi boş. Konya Müftiliği. Müfti fetva veren demek. Tabi telaffuzu müftülük olarak artık günümüzde istimal edilebiliyor. Konya Müftülüğü Canibi Fadılanesine. Hülasa, yani metin içeriği özet olarak burada boş geçilmiş, bazı metinlerde dolu olarak görebiliyoruz. Peki devam edelim. Zirde demiş arkadaşlar. Zir aşağı demek. Yani eğer yukarıda olsaydı bala ifadesi genelde kullanılıyor. Zirde künyesi. Muharrer yani yazılı, muma ileyh. Nahiyeye merbut. Burada nahiyeyi boş bırakmış sanki. Unutmuş da hangi nahiye? Yukarıdaki zıvarık demek istemiş olabilir. Nahiye merbut. Zengicek arkadaşlar. Zengicek, zıvarık derken zıvarıktan sonra bir de Zengicek diye bir köy çıktı arkadaşlar. Karyesinin şu anki ismini bilmiyorum. Mernek arkadaşlar meşhur Konya yaylalarından Mernek. Hadim'de tabi burada Bozkır diye geçiyor. Mernek yaylasında yayla. Burada biraz silinik çıkmış. Yaylasında kain Camii Şerif imamlığına talip bulunduğundan Evamiri mübelliga, tebliğ edilen emirler ahkamınca imtihanının icrasıyla ahalinin intihabına yani seçmesine vaz edilmek üzere neticenin işarına müsaadeleri maruzdur efendim. Burası efendim. Tarih kısmı. Fi 13 Teşrin Sani sene 341 yani 1925. Son bölümler. Nereden çıkmış vesika? İmzayı kim atmış? Zıvarık nahiyesi müdiri olsa gerek. Mustafa bilmem hangi şahıs. İmza biraz tabii ki bilemiyoruz arkadaşlar. İmza deyip belirtebiliriz. Peki burada hane yazıyor arkadaşlar. Metli bölüm hane. Künyelerde bu şekilde geçer. Gerek askeri künyelerde vesaire olsun. Hane diye başlar. Bozkır kazasının Haceköy, Hocaköy ne Pınar'dı? Tam ismi aklıma gelmedi. Günümüzdeki adı arkadaşlar. Hocaköy diyelim. Karyesinden Abdurrahman Efendi oğullarından Mehmet Emin oğlu Abdurrahman Efendi. Evet. Abdurrahman Efendi. Şurada bu nun arkadaşlar tevellüt demek istiyor. Tevellüt 1304. 304 yani 1304 arkadaşlar. Bu da 1908, özür diliyorum. 1888 1888 doğumlu olduğunu gösteriyor. Hoca Efendi'nin, Abdurrahman Hoca'nın, öyle diyelim arkadaşlar. Evet, Mernek'te Fi tarihinde 1925'te Abdurrahman Hoca Efendi'nin imtihanla oraya camiye hatip olarak, imam olarak alınmasıyla ilgili bir arşiv vesikasıydı. İnşallah istifadeli olmuştur arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum. Başka bir derse tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.